Arkadaşlar tekrar merhabalar. Saygılar, hürmetler. Şimdi bugün sızıntılar, enjeksiyonlar eşitliğini kullanarak denge hasıla düzeyini ya da mal piyasasında denge eşitliğini elde etmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoda S eşittir I'yı kullandım. Soldan sağa sızıntılar, enjeksiyonlar. Ama modelde hükümet yoktu, dış ticaret yoktu. Şimdi ise mal piyasasında dengeyi anlatırken hükümeti de ekonomiye dahil edeceğim. Eşitliğin solunda ve sağında olmak kaydıyla yeni iki kavramla karşılaşacaksınız. T, tax yani vergiler, G, government, kamu alımları. Ki bu yeni eşitliği kullanarak makroekonomide oldukça önemli bir tahlil yapacağız ve sembollere yeni anlamlar yükleyeceğiz. Buyurun, bekliyorum. Öncelikle girizgahı hemen bir tekrar birlikte yapalım. Kapalı ekonomi altında yani X ve M, ihracat ve ithalat yok. Kamu kesimini ekleyelim. Tamam. Ve ekonomide denge durumunu dikkate alarak toplam gelir kullanımı, toplam harcama eşitliğini yeniden yazalım. Yani e, defalarca şu olayı ifade etmiştik. Y eşittir A E. Neydi bu? Gelir harcama modeli, basit Keynesyen modelde denge koşulu. Bunu kullanarak sızıntılar ve enjeksiyonlar yaklaşımı ile dengeyi elde ediyorduk. Arkadaşlar şimdi milli geliri hükümetin yer aldığı bir modelde iki şekilde ifade ediyorum. Bir, iki. Toplam gelir veya milli gelir. Kullanımı bakımından bakın Y eşittir C artı S ki buraya kadar bir önceki videoda da görmüştük. Hane halkı tüketimi, hane halkı tasarrufu artı hükümet dahil olduğu için vergiler. Bu milli gelirin kullanım bakımından ifadesi, formülasyonu. İkincisi gene milli gelirin veya toplam gelirin harcamalar açısından ifade edilmesi. Gene tüketim harcamaları Y eşittir artı investment yatırım harcamaları ve ve kamu harcamaları. Bu arada dikkat edin, dikkat edin efendim. S'nin hemen karşısında I var.
Tasarruflar, yatırımlar. Bir önceki videoda Ayşe örneğini hatırlayın. Ayşe'nin tasarrufları banka kanalıyla yatırımlara evriliyor idi. Ve gene hükümetin vergileri aynı hükümetin kamu harcamaları. Bu bir tesadüf değil. Evet, birinci ve ikinci eşitliği bir araya getirelim. Ne demişim zaten? bir ve ikiyi kullanarak buradan yola çıkarak C artı S artı T ceset eşittir cık. C'ler gidiyor ve ve ve. Hükümetin dahil olduğu kapalı ekonomik modelde sızıntılar eşittir enjeksiyonlar elde ediliyor ve şu sarı kırmızı kutu dolayısıyla eşitlik bana mal piyasasında dengeyi gösteriyor. Eşitliğin sol tarafındaki iki ifade sızıntılar, eşitliğin sağ tarafındaki iki ifade hoşumuza giden mal piyasasını mutlu eden enjeksiyonlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu sarı kırmızı kutu sızıntılar, enjeksiyonlar eşitliğinin geleneksel alışılagelen gösterimidir. Sıklıkla kullanılır. Ancak bu eşitlikle oynayarak bazı ifadelerin yerini değiştirerek makroekonomik açıdan, maliye açısından son derece önemli yorum, bilgi ve yeni kavramlar elde ediyoruz. Nasıl mı? Öncelikle bir nolu denkleme bakalım. Burada ne yapmışım? Sarı kırmızı kutudaki ifadeleri kullanmışım ve planlanan yatırım harcamalarını yalnız bırakmışım. Bakın görüyorsunuz. Planlanmış yatırım harcamaları. Bir nolu denklemin sözel bir söylemi var. İfadesi var, özeti var. Ne anlatıyor biliyor musunuz? Diyor ki planlanan yatırımların ı'nın kaynağı tasarruflardır. Hatta burada ulusal toplam tasarruflardır. Yani bir ülkede dış ekonomiyi, dış alemi olaya katma, yatırımların kaynağı o ülkede yapılan tasarruflardır. Efsane bir cümle. Tamam, gene sınavdan önce sırana yaz demedi deme. Evet, planlanan yatırımların kaynağı tasarruflardır. O zaman eşitliğin sağ tarafı şurası. Siz notunuzu alın. Ulusal tasarruflar toplamıdır. Ulusal tasarruflar toplamıdır. S tek başına hane halkının, yani bizim özel tasarruflardır. S tek başına hane halkı veyahut özel tasarruflar olarak tanımlanır. T eksi G Kamu tasarrufudur. Hükümetin tasarrufudur. Ancak bir koşul ile bu mümkün. Kamu gelirlerinin yani T'nin vergilerin kamu harcamalarından yüksek olması kaydıyla. Yani T eksi G farkı pozitif olması kaydıyla. Son kez söylüyorum, bir nolu denklem çok büyük önem arz ediyor. Yatırımlar eşittir. Yani yatırımların kaynağı eşitliğin sağ tarafına geçtim. Tasarruflardır. Ulusal toplam tasarruflardır. Burada S hane halkının, bizim, sizin tasarruflarınız, T eksi G yani vergi eksi kamu harcamaları kamunun tasarrufudur. Bitti. Neden arkadaşlar? Çünkü bazı sınavlarda, zor sınavlarda e, maliye kokan makro sorularında işte özel tasarruf kavramı geçebilir. Kamu tasarrufu kavramı geçebilir. Dikkat ediniz. Tamam, tamam. Şimdi iki nolu eşitlik ne olur ne olmaz diye ben bunu da vereyim dedim. Bu da kimi yazında, kitaplarda kullanılıyor. Bu sefer ne yapmışım? Böyle bir tahtayı temizleyeyim. Şöyle yapmışım. I'yı sarı kırmızı kutudayım. Eşitliğin soluna atmışım. T'yi eşitliğin sağına atmışım. Ve dolayısıyla S eksi I. Bunun makroekonomide kendine münhasır bir adı vardır. Özel kesim, özel kesim tasarruf dengesi. Bu kadar. Eşitliğin sağ tarafı kamu tasarruf dengesi veyahut daha bilinen adıyla bütçe dengesi. Bu kadar. Ha, bilinmesini istediğim bir şey var. G eksi T ile ilgili. Eğer G yani kamunun harcamaları topladığı vergilerden yüksekse hükümet açısından, hükümetin bütçesi açısından konuşuyorum. Bunun adı bütçe açığıdır. Hükümet açık vermiştir. Ki bu bir maliye politikası aracıdır. Belki de ekonominin genişlemesini istiyordur. Aksi söz konusu olursa, yani kamu harcamaları küçük, kamu gelirleri, vergiler büyük olursa bu sefer hükümet sıkı bir maliye politikası izlemiş ve bütçe fazlası ortaya çıkmıştır. Bu kadar. Evet. Evet, evet. Gelin çok küçük bir şey tekrar edeceğim, hatırlatacağım.
Şimdi burada en önemli argüman, evet, S artı T eşittir I artı G. O bildik. Sızıntılar eşittir enjeksiyonlar. Bir kenarda dursun. Daha önemlisi orada elde ettiğim bir nolu denklem. Özlü bir ifadeyi tekrar kullanıyorum. Diyor ki o denklem, yatırımları finanse eden tasarruflardır. Burada dış alem olmadığı için yatırımları finanse eden ulusal tasarruflardır. Ve ulusal tasarruflar diyor ki iki kalemden oluşuyor. Bir, Ayşe'nin, Ayşe teyzenin, Ahmet abinin, İsmet amcanın, yani hane halkının tasarrufları, özel kesim tasarrufları. Diğeri de T eksi G ile ifade edilen kamu tasarruflarıdır. Çünkü ben bu denklemleri kullanarak bir iki video sonra efsane kavramları anlatacağım. İkiz açık, üç yüz açık. Temelleri burada yatıyor. Nasıl mı? Merak et biraz. Tamam. Kendine iyi bak. Samimiyetin hepinize, binlerce kişiye ayrı ayrı görüşmek üzere diyorum. Saygılar.